Herkese merhaba, ben Doçent Doktor Hüseyin Sina Coşkun. Hepinizin bildiği gibi Haziran ayı skolyoz farkındalık ayı. Biz de bu ay boyunca hastalarımızı skolyoz hastalığı hakkında bilgilendirmeyle geçiriyoruz. Skolyoz, omurganın en sık görülen rahatsızlığı aslında, deformitesi. Önden baktığımızda yana doğru 10 dereceyi aşan bir eğrilik olduğunda, daha sonra omurga kendi içinde burkulduğunda ve yandan baktığımızda da genellikle omurganın öne doğru yaslanmasıyla karakterize 3 boyutlu bir hastalık. Skolyoz hastalığı bazen doğuştan olabiliyor, bazen de sonradan gelişebiliyor. Bazen bir hastalık oluyor, bazen de bir hastalığın habercisi oluyor. Örneğin bir bacak kısalığı sonradan skolyoza neden olabiliyor. Eğer skolyozun yapısal olduğuna kanaat getirirsek burada belli formlarla karşımıza çıktığını göreceğiz. 10 yaşın altında başlayan skolyozlar erken başlangıçlı skolyozlar olarak geçer. Yine en çok gördüğümüz formu ise ergenlik dönemindeki adolesan idiopatik skolyoz dediğimiz skolyoz formudur. Bu form kızlarda daha çok görülür. O yüzden 10-18 yaş arasındaki kız çocuklarında en az 2 kez ergenlik süresi boyunca, erkek çocuklarında da yine aynı şekilde bir kez skolyoz taraması öneriyoruz. Skolyoz tedavisi aslında günümüzde çok gelişmiş bir noktaya geldi gün itibariyle. Artık skolyoz tedavisini biz hem cerrahi olarak hem de cerrahi dışı olarak başarıyla gerçekleştirebiliyoruz. Bazı eğrilikleri sadece gözleyerek bile tedavi edebiliyoruz. Çocuğun gelişiminde eğriliğin nereye evrileceğini klinik kontrollerde değerlendiriyoruz. Büyüyen çocuklarda yine korse tedavisi ve fizik tedavi başarılı tedaviler arasında. Ancak eğrilik bazen ne yaparsak yapalım belli bir dereceyi aşar ve eğriliğin ilerleyişini durdurmak için cerrahi tedaviler uygularız. Siz de skolyoz hastalığı hakkında daha detaylı bilgi almak için ve muayene olmak için omurga cerrahınıza başvurabilirsiniz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Skolyozdan değil, geç kalmaktan korkun.